Bu videoda ikinci dereceden denklemlerin trigonometrik formda nasıl çözüleceğini anlatacağız. Bu ikinci dereceden denklemi modellemek için ilk önce böyle bir yapı inşa ettik. Nasıl bu denklemi oluşturacağımızı bu yapı üstünden göstereceğiz. Yani bu yapıyı inceleyelim. Farz edelim ki bu yapıda biz yalnızca DC ve AB kenarlarının değerlerini biliyoruz. Yazalım. Buraya N diyelim. Buraya M diyelim. Ve alfa değeri üzerinden çeşitli hesaplamalar yapalım. Yalnızca bu N ve M değerini bilerek şuralar dik ayrıca. Alfa değerini nasıl hesaplarız? AC kenarını yazalım. AC'yi bir M çarpı cos alfa şeklinde yazabiliriz. Bir de M bölü sin alfa şeklinde yazabiliriz. Yani şu eşitliği inceleyelim. Karşıya atmalar filan yapalım bunları. M bölü N eşittir cos alfa çarpı sin alfa. Bu tanıdık geldi zaten. İlk tarafı da 2 ile genişletelim. Burası sinüs 2 alfa oldu. Demek ki ben yalnızca bu iki kenarın değerini bilerek alfanın trigonometrik değerlerini hesaplayabilirim. Bu arada şu m bölü n'yi yanlış yazdım. N bölü m olacaktı. Silelim bir dakika. N bölü m. Evet, bunu yaptık. Alfanın trigonometrik değerlerine ulaşabiliriz artık. Buna ulaştık ama ortalıkta hala da x'li bir şeyler yok. Şimdi bunu oluşturacağız. Buradan x'li bir şey, x kareli bir şeyi nasıl oluşturursunuz? Bir değere mesela x verirsiniz bir kenara. Başka bir kenara da x'li bir terim şeklinde verirsiniz. Daha sonra bunları çarparsanız x kareli bir şey böyle oluşturulabilir. Biz de bunun için Öklit teoremini uygulayacağız. Çünkü onda da bir şeyle bir şeyi çarpıyorsun. Bu işimize yarayabilir. Ve buna x diyelim. Kenara şuraya da e diyelim. Dikmeyi indirdiğimiz yere. Ve EB'ye, EB kenarına x, dolayısıyla AE kenarı m eksi x oldu. O halde EC nasıl yazılır? Ayrıca bura açıortay olduğu için EC n oldu. EC'yi başka ne şekilde yazarız? Gösterelim. Öklit teoremi eşittir n kare, EC kare eşittir n kare. O da eşittir x çarpı m eksi x. X çarpı m eksi x. Dağıtalım bunları. Göreceksiniz. Genel ikinci dereceden denklem formuna kavuşacağız. N kare eşittir x çarpı m eksi x kare. Karşıya atalım. X kare eksi x çarpı m artı n kare eşittir 0.
Biz ikinci dereceden denklemde zaten katsayıları biliriz. Derdimiz A ve B'yi biliriz mesela. Derdimiz denklemin köklerini bulmak olur. Burada da başta demiştik, N ve M'yi zaten bildiğimizi farz ediyoruz. Derdimiz denklemin köklerini bulmak olacak. Şimdi bu denklemi gösterip de bundan sonrasında işlemsel yapmak olmaz. Çünkü videonun amacı zaten görsel bir gösterimle sunmaktı. Trigonometrik gerçekten nasıl geldiğini görmek. Bu çözümün, trigonometrik çözümün. Alfa ise burası beta, burası alfa diyelim. Alfa olur burası. X, biz denklemin köklerinden birine x diyelim. Zaten denklemin köklerinden biri EB ise diğeri AE olmak zorunda. Çünkü x1 artı x2 eşittir m'dir. O eksi b bölü a şeysi. Dolayısıyla x1 eşittir m eksi x2. Burası x2 olsun. Burası m eksi x2 yani x1 oldu. AE'de x1. Denklemimizin yani bir kökü bu kenarsa öteki kökü bu kenar. Yazalım. X2'yi nasıl yazarız? Tan alfa çarpı n. X1'i nasıl yazarız? Buraya gösterelim. X2, x1. X2 yazdık. X1'i nasıl yazarız? Neyi biliyoruz? Kot alfa çarpı n. Şimdi toparlayalım. En sonunda da genel gösterim için toparlamamız olacak. Biz yalnızca n ve m'yi bilerek sinüs 2 alfaya ulaştık değil mi? 2n bölü m eşittir sinüs alfa. Buraya bu bilgimizi de yazalım. Sinüs 2 alfa. Şimdi bu denkleme bakalım. Bu şekilde katsayıları olan bir denklem. Biz bu katsayılardan sinüs 2 alfa şeklinde bir şeye ulaşabiliyoruz. 2n bölü m. 2n bölü m'e sinüs 2 alfa diyelim. O halde denklemin birinci kökü kos alfa çarpı n, ikinci kökü tan alfa çarpı n olur. Bunu bu şekilde gösterdik. Şimdi burada eksi m ve artı n kare olduğu için uygularken sıkıntı çıkabilir. Ya kafa karıştırıcı olabilir. Biz bunu bir de A ve B için uyumlu hale getirelim. Şimdi denklem bu. Şuraları silsek iyi olur aslında. Ve yazalım. Şu an temize çekme işlemleri. Biz aslında işimizi hallettik. Artı b eşittir 0. Üst tarafla kıyaslayalım. N kare eşittir b oldu. Eksi m ise a oldu. O halde sinüs 2 alfayı a ve b şeklinden nasıl yazarız? Sinüs 2 alfa bu da eşittir. Ayrı yazalım ya da 2 çarpı n'i b şeklinden kök b şeklinde yazarız. M ise eksi a şeklinde. Sinüs 2 alfa bu olur. X1 ve x2 ise tanjant alfa çarpı n. N de kök b idi.
Cos alfa çarpı kök p ise x2. X2 ve bu artı 5'tir. 0 şeklinde denklem için. Sonuç kısmımız da budur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada şunu da söylemek isterim. Bu ispat videosu değil, öyle iddialı konu bir şey demek istemem. Sadece gösterim videosu. Bu şekilde gösterimini, bu denklem çözümünün bu şekil üzerinden nasıl gösterebilirdik? Videonun konusu budur yani. İyi çalışmalar.